Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için kısa bir video hazırladım. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili tüm detayları, videoları, kareleri görmek, izlemek, duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenip beğenmeyi davet ediyorum arkadaşlar. Kerem Bürsin özel olarak Hande Erçel'i kendi Instagram'ında seni çok seviyorum diyerek yorumunda bulundu güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.